Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 7 saniye challenge yapacağız. Şimdi baba bana 7 saniye içerisinde soru sor.
Evet, soruyorum. Soruyorum. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara. Sıra bende mi?
Sende.
7 saniye içerisinde su iç.
İçeyim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,5, 7.
İçtim.
Şimdi baba sen bana soru sor.
7 saniye içinde bir resim çiz.
Dur, kağıt bulamadım daha.
Başlatmadım. Kağıdı bul. Ondan sonra başlatacağız. Evet, bekliyoruz Deniz. Almadın mı daha? Hadi çabuk. Hadi çiz. Başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6,5, 6, 6,45, 6,50, 6,55, 7. Bitti mi?
<laughs> Arkadaşlar resmime bakın.
Ne çizdin?
Bu ne olduğunu ben de bilmiyorum ama ben bir ağaç çizdim.
Ağaç çizdin, bir de güneş çizdin galiba.
Evet.
Tamam. Sen de sıra.
Şimdi sıra bende.
Evet.
7 saniye içerisinde baba.
Hı.
Bu poşetleri yerine koy.
Hangi pakette?
Poşet poşet.
Evet. Tamam. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7,5.
Bitti bitti.
Kaybettim.
Kaybettim. Evet, bugünkü challenge'ımız da bitti. Ben kaybettim.
Bu kadar mı?
Deniz kazandı. Evet. Yeter. Yarın devamını çekeceğiz.
Yarın isterseniz istediğiniz bütün videoları, mesela ne diyelim, şarkılı yerden yüksek, istediğiniz her şeyi yapabiliriz. İki tane bir şeyle çekebiliriz değil mi baba?
Evet babacığım.
Yani ikisi beraber, mesela şarkılı yerden yüksek, sonra Normal yerden yüksek. İstediğiniz her şeyi çizebiliriz. Yani oynayabiliriz. Siz de bunları evde istediğiniz her şeyi yapabiliriz. Evde kaldığımız bu günlerde. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yeni videolar gelmek istediğinizde istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Biz de onları oynarız, değil mi baba?
Evet babacığım.
Hadi bay bay.
Bay bay.